Drift'e girdim arkadaşlar. Bakalım kaç tur yapabileceğim. Birinci turu yaptım. Ne oluyor lan? He, bana öğretiyordu arkadaşlar. Ben biliyorum ama bu oyunu. Tamam, dördüncü turumuza öldük. Var ya, öldük. Çarpmayalım, çarpmayalım. Tamam, ikinci turda şöyle. Ben bu oyunu daha yeni yüklediğim için olmadı. Bir de bir reklam çıkmasa tam olacak.
Şimdi kimde sıra?
Mükemmel vurdum. Oluyor arkadaşlar, bu reklam. Ben değil yani.
Gol. A. Hadi gol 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 gol. Aa. Ha, tamam.
Evet arkadaşlar. Yeniden başladık. Bu sefer daha dikkatli olacağım. Bu çok kötü gittik. Haydi bakalım. Şöyle bir gidelim. Ay. Ya ben hep neden kaybediyorum bu oyunda ya?
Hmm.
Şimdi geldim. Bu sefer rekorumu kırdım. Bu sefer rekorumu kırdım. Hatta bayağı üstüne çıktım. yedi yaptım.
Sadece yüz dolara istediğiniz yere gidebilirsiniz.
yedi yaptım. Ne oluyor lan? Tamam. Videoyu beğendiniz bir like atıp abone olmayı unutmayın. Sling drift. Bir kere çekmiştik bu videoyu ama komik versiyonunu çekmiştik. Şimdi gerçekten oynuyorum. Şimdi gerçekten çekiyorum. Hadi. Ah be. Rekorumu yaptım. sekiz. Şimdi tekrar başladık. Evet. Evet. Böyle geçtik. Bu son tur olsun arkadaşlar.
Yedi. Ve sekiz yaptı. Dokuz.
Aa, rekoruma geldim.
Ah.
Olmadı.
Sadece yüz dolara istediğiniz yere gidebilirsiniz.
Ya bir reklam git ya. Ay, bu nasıl reklam ya? Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum. Görüşürüz.